Evet, <clears throat> sevgili arkadaşlar, bu videomuz sembolik mantığın ikinci videosu olacak. Geçen dersimizde, geçen bölümde sizlerle sembolik mantıkta sembolleştirmelerin nasıl yapıldığını, bir önermenin ana eklemini ve ana bileşenini nasıl bulacağımızı konuşmuştuk. Şimdi bu doğrultuda önermelerin ki biz toplamda önerme eklemi olarak 5 farklı önerme eklemini kullanacağımızı ve bu önerme eklemlerinin neticesinde bugün doğruluk değerlerinin ne şekilde ortaya çıkacaklarını tek tek ortaya koymaya çalışacağız. Ve bu doğrultuda yine o 5 önerme ekleminin önermelere efendim eklemlendiğinde ne türden doğruluk değerleri ortaya çıkardıklarını ve bu doğruluk değerlerinin neden bu şekilde şekillendiğini bir anlamda aslında anlamaya çalışacağız. Şimdi bu anlamda, bu doğrultuda ilk olarak bakacağımız değilleme eklemidir. Şimdi değerli arkadaşlar, bir önerme bir yargıda bulunur. Değilleme eklemiyle birlikte siz aslında o yargıda bulunduğunuz şeyin aksini iddia etmiş olursunuz. Yani bugün hava bulutludur dediğinizde bu bir yargıdır. Bunun değillediğinizde bunun tersini yargı olarak ortaya koymanız söz konusu olacaktır. Yani bugün hava bulutlu değildir dediğinizde az önce söylemiş olduğunuz önermeyi değillemiş olursunuz. Fakat şunu unutmamak lazım ki bu iki önermenin, yani bugün hava bulutludur, bugün hava bulutlu değildir dediğinizde bu önermenin aynı anda ikisinin doğru olma şansı yok. Buradan şu sonuç çıkar. Eğer bugün hava bulutludur dediğinizde bu önerme doğruysa, bugün hava bulutlu değildir dediğinizde bu önermenin değillenmiş hali %100 ve zorunlu olarak yanlış olacaktır. Tersi de aynı şekilde. Yani bugün hava bulutludur önermesi yanlışsa eğer, bugün hava bulutlu değildir önermesi de bu sefer zorunlu olarak ne yapacaktır? Onun değillenmiş hali doğru olacaktır. Bilmem anlatabildim mi? Yani bu anlamda bir önermenin değilini aldığınızda o önermenin doğruluk değerini de otomatik olarak değiştirmiş oluyorsunuz demektir. Çünkü iki değerli mantığın kuralı gereği ikisinin aynı anda doğru olma şansı yok. Bir önermenin değilinin değilini aldığınızda yine en baştaki önermeye dönmüş olacaksınızdır. Yani bugün hava bulutludur önermesi doğruysa, bugün havanın bulutlu olmadığı doğru değildir önermesi gene doğru olacaktır. Yani değilin değilini aldığınızda yine başa dönmüş olacak. Değiller birbirini götürecek. Biraz matematik bilgilerinizin hareketli düşünürseniz, bir mantık yürütürseniz yine en başta önermenin kendisini elde etmiş olacağız demektir bu. Şimdi bakın, dikkat ederseniz burada tek bir önerme, tek bir yargı var.
Tek bir yargı olduğunda durum bu. Yani P önermesi doğruysa değil P önermesi yanlış. P önermesi yanlışsa değil P önermesi doğru olacaktır. Burada bir problem yok. İkinci önermemiz tikel evetleme önermesi. Tikel evetleme önermesi veya önermesi biliyorsunuz. Yani iki yargıyı ya da daha fazla yargıyı veya eklemiyle birbirine bağlamamız söz konusu burada. Ya, yani ya, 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 ya da veyahut gibi neyse artık. Ama sonuçta genelde en çok önümüze çıkacak olan varyasyonu veya şeklindedir. Şimdi burada bakın dikkat ederseniz yargı sayısı en az iki tane. İkiye çıkıyor. İki yargı. Eğer siz de ekrandan takip ederseniz göreceksiniz. Bakın P önermesi doğru ve yanlış olabilir. Yani P önermesi ya doğrudur ya yanlıştır. Aynı şey Q önermesi için de geçerli. Q önermesi de ya doğrudur ya yanlıştır. Ama iki yargıyı bir araya getirirsek ve iki yargıyı veya ile birbirine bağlarsak o zaman bu durumda karşımıza toplam 4 tane kombinasyon çıkacak demektir. Bu şu anlama gelir. P önermesi doğru iken Q önermesi de doğru olabilir. P önermesi doğru iken Q önermesi yanlış olabilir. P önermesi yanlışken Q önermesi doğru olabilir veyahut ikisi de yanlış olabilir. Çünkü başka da seçenek yok. Toplam demek ki iki önerme söz konusu olduğunda önermelerin doğru ve yanlış olma ihtimallerini göz önünde bulundurduğumda iki önermeyi yan yana getirdiğimde ne var? 4 farklı kombinasyon var demektir. Bunun dışında başka bir ihtimal söz konusu değil. Ancak şimdi bu yargıları, yani mesela ikisinin doğru olduğu andaki bu yargıyı veya eklemiyle birbirine bağlarsam ortaya nasıl bir sonuç çıkıyor? İşte bizim doğruluk değerleri demek istediklerimiz aslında bunlar. Bu birden fazla kombinasyon, önermelerin doğruluk değerleriyle ilgili seçeneklerin çeşitli eklemlerle birbirine bağlandığı hallerde, durumlarda önermenin alacağı o anki doğruluk değerini bulmak aslında. Şimdi tekrar yeniden başlığa geri dönersek, önermemizi birbirine eklemlerken, önermeleri birbirine eklemlerken yani yargıları veya ile birbirine bağlıyoruz. Şimdi bakın şöyle bir örnek vereceğim. Diyeceğim ki çocuklar yarın defterinizi veya kitabınızı getirin. Yarınki derse defterinizle veya kitabınızla gelin dedim. Bu ne demektir?
Eğer defterini getirip kitabını da yanında getirdiğin takdirde çok iyi bir şey yapmış olursun. Değil mi? O zaman bu durumda benim söylediğim gerçekleşmesinden dolayı doğru değer alacaktır. Defterini getirdin fakat kitabını getirmedin. Olur mu? Olur. Niye olur? Çünkü dedim ki defterini veya kitabını getirdim. Yani birinden birini seçebilirsin dedim. İkisini getirdiğinde çok güzel oldu. Ama birinden birini getirdiğinde, yani defterini getirip kitabını getirmediğin takdirde yine benim dediğim gerçekleşmiş olacağından yine doğru değer alacaktır bu önerme. Kitabını getirmeyip defterini getirirsen gene olur mu? Olur. Çünkü birinden birini getirmen az önce de olduğu gibi yeterlidir. Yani yine benim dediğim gerçekleştiği için P veya Q önermesi birinden birisinin doğru olduğu halde yine doğru olacaktır. Fakat defterini veya kitabını getir dediğim için en az birini mutlaka getirmen gerekiyor. İkisini getirmediğin takdirde önerme otomatik olarak yanlış olacaktır. Demek ki tikel evetleme önermesinin, yani P veya Q önermesinin doğru olması için önermelerden sadece birinin doğru olduğu koşul yeterlidir. Ama ne zaman yanlış olur derseniz ikisinin aynı anda yanlış olduğu koşulda yanlış olacaktır. Devam edelim. Bu sefer karşımıza tümel evetleme eklemi çıkıyor. Şimdi bu sefer birden fazla yargıyı biz birbirine ve eklemiyle bağlıyoruz yargıları. O halde o zaman durum değişecektir. Niye? Yine önermelerin P ve Q olduğunu kabul edersek eğer ve onların da her birinin kendi için doğru ve yanlış olacağını varsayarsak, önermelerin iki önerme olduğunda kombinasyon olarak alacağı doğruluk değerlerinin seçeneklerinin şunlar olduğunu zaten söylemiştik. Fakat şimdi bu iki yargıyı birbirine ve eklemiyle bağlıyoruz. Bu sefer az önce verdiğim örneği değiştiriyorum. Diyorum ki arkadaşlar yarın okula gelirken defterinizi ve kitabınızı getirin diyorum. Bu ne demektir? İkisini de getirmen gerekiyor demektir. Bu sefer ne oldu? Defterini getirdin, kitabını da getirdin. O zaman önermen ne oldu? Doğru oldu. Fakat defterini getirip kitabını getirmediğin takdirde ne olmayacaktır? Bu benim isteğimi karşılamayacağından yanlış olacaktır. Kitabını getirmeyip defterini getirmediğinde de zaten durum aynı. İkisini getirmezsen hiç olmaz. Demek ki tümel evetleme önermesi, bakın adı üstünde tümel, yani hepsinin evet, hepsinin doğru olduğu bir koşulu aramam gerekiyor. Tümel evetleme önermesi iki önermenin aynı anda doğru değer aldığı anda ve koşulda doğru olacak. En az birinin yanlış olduğu halde otomatik olarak önerme yanlış olacak demektir.
Üçüncü olarak koşul eklemi karşımıza çıkıyor. Koşul eklemi. Koşul ekleminde sevgili arkadaşlar bir olayın, bir şeyin gerçekleşmesinin bir başka şeye bağlı olduğu söyleniyor. Yani bu olursa bu olur deniyor. Fakat şunu unutmayın. Koşul eklemindeki ortaya konulan yargı aslında bize şunu söylemeli. Evet, Q'nun gerçekleşmesi P'ye bağlı ama P'nin dışında başka koşullar da Q'nun gerçekleşmesine mümkünlük katabilir. Yani Q başka koşullarda da mümkün olabilir demektir bu. Yani S de Q'yu oluşturabilir. P de efendim Q'yu oluşturabilir. T de Q'yu oluşturabilir demektir. Biz bu seçenekler içerisinden P'yi söylüyoruz. Ders çalışırsan başarılı olursun dedik mesela. Dershaneye gidersen de başarılı olursun dediğinizde aslında bu durumu özetlemiş olursunuz. Bunu niye söyledim biliyor musunuz? Çünkü bir sonraki koşul olan karşılıklı koşulda durum değişiyor. Çünkü orada ikinci önermenin yani Q'nun gerçekleşmesinin tek bir koşulu var dediğiniz için oradaki doğruluk değerlerinin de değiştiğini göreceksiniz. Şimdi öğrenciler genelde bu koşul ekleminin doğruluk değerlerini sıralarken verdiğimiz örneği anlamakta biraz zorluk çekiyorlar ama eğer ola ki anlamamışsanız bana videonun altına soru olarak bana tekrar sorabilirsiniz. Yani tek tek tane tane anlatmaya çalışacağım. Lütfen şey yapın, dikkatli dinleyiniz. Gene dikkat ederseniz bizim P ve Q gibi iki önerme söz konusu olduğunda alacağımız, elde edeceğimiz doğruluk değerlerinin kombinasyon olarak değişmediğini görüyorsunuz. Fakat eklem değişti. Diyoruz ki P olursa Q olur diyoruz. Şimdi bakın, buradan <laughs> sevgili değerli öğrencim Bilgesin, bu örneği ondan aldım, itiraf ediyorum. Ben bu Bilgesin'in çok sevdiğim bir öğrencimdir, yıllar önce mezun ettiğimiz. Onun verdiği bu örneğe bu örneğe kadar ben başka bir örnek kullanıyordum. Ama onun verdiği örnek daha hoşuma gitti ve ondan sonra da bütün derslerimde ve şu anda da bu örneği kullanacağım. O yüzden dikkatle dinlerseniz çok net anlayacağınızı umuyorum. Bakın, mahkemedesiniz ve mahkemede hakim olarak karar vereceksiniz. Bir baktığınız dava var. Mahkemede önünüze deliller konuyor. Belli deliller, yani iddia makamı belli deliller önünüze koyuyor. Eğer önünüze konulan deliller doğruysa vereceğiniz hüküm de doğru olur. Yani doğru delillerle doğru hüküm koyarsınız. Değil mi? Ne oldu? Bakın, doğru delillerle doğru hüküm verdiniz. Sonuç doğru oldu.
Önünüze konulan deliller doğru olduğu halde eğer yanlış hüküm veriyorsanız büyük bir yani kaza olur bu. Çok kötü bir şey olur. Yani adaleti zedeleyen bir şey yapmış olursunuz. Doğru delillere rağmen yanlış hüküm vermeniz bir suikasttir. İtibar suikastidir ve ne yazık ki kötü bir şey yapmış olursunuz. Ve yanlış olur. Gördüğünüz gibi birinci önerme doğru, ikinci yanlış olduğu koşulda yanlış oldu. Eğer mahkemedeki deliller yanlışsa, bakın yanlış deliller sundu. Yani sizi bir şekilde yanlış yönlendirmeye çalıştılar. Deliller sahteydi. Fakat buna rağmen siz doğru hüküm verdiniz. Yani adaleti tesis ettiniz. Bir şekilde adalet yeniden her şeye rağmen, yanlış delile rağmen sağlandı. Bu arzu edilen bir sonuçtur. Bu sebeple ne oldu? Birinci önerme yanlışken, ikinci önerme doğruyken bu koşulda doğru oldu. Ve son aşama, burayı genelde öğrenciler anlamakta zorluk çekiyorlar. Deliller yanlıştı. Yanlış delillerle sizi yanlış yönlendirdiler. Yani sizi kandırdılar ve bir insan olarak buna kandınız ve inandınız. Çünkü deliller yanlış olmasına rağmen sizi inandırdı ve efendim işte gerçekçi bulduğunuz için yanlış yönlendiniz. Ve doğal olarak da yanlış bir karar verdiniz. Bu sizin suçunuz değil. İstemeden de olsa belki haksız bir sonuç, bir hüküm vermiş oldunuz ama burada sizin suçunuz yok. Çünkü yanlış delillerle yanlış hüküm vermekten başka şansınız yoktu. Bu yüzden ne oldu? Yine doğru oldu. Umarım anlamışsınızdır. Yani özetle söylemek gerekirse bu örneği çok fazla anlamamışsanız eğer, genelde öğrenciler bu yolu seçmeyi yeğliyorlar. Hocam ben ezberleyeceğim diyorlar. P ise Q önermesinin doğruluk koşulları hep budur. Hiç değişmeyecek. Yani birinci önerme doğru, ikinci önerme yanlışken yanlış, diğer hallerde doğru. Bu çok önemli. Birinci doğru, ikinci yanlışken yanlış, diğer hallerde doğru. Son olarak karşılıklı koşul eklemi, yani ancak ve ancak. Az önce söylediğim gibi ancak ve ancak önermesinde Q'nun gerçekleşmesi için sadece ve sadece tek bir koşul var. Tek bir koşul var. O da P. P olursa Q olur, P olmazsa Q olmaz demektir bu. Şimdi Ali ancak ve ancak ders çalışırsa başarılı olur. Bu ne demek biliyor musunuz? Ali'nin başarılı olmasının tek bir koşulu var. Nedir o? Ders çalışmak. O zaman eğer bu önerme doğruysa Ali ancak ve ancak ders çalışırsa başarılı olmaz dediğinizde bu önerme yanlış olacaktır. Bu önerme yanlış olacaktır.
Birinci önerme doğru, ikinci önerme yanlışken yanlış olacaktır. Aynı şekilde birinci önermemiz yanlışken o da yine ikinci önerme doğru olduğunda yine yanlış olacak. Çünkü Ali ancak ve ancak ders çalışmazsa başarılı olur dediğinizde de bu durum yine yanlış bir önerme olarak değerlenecektir. Ve son olarak eğer birinci önermemiz neydi? Ali ancak ve ancak ders çalışırsa başarılı olur dediğinizde doğruysa o zaman bunun tersinden düşündüğünüzde Ali ancak ve ancak ders çalışmazsa başarılı olmaz önermesi yine doğru olacaktır. Buradan ne sonuç çıktı? Aynı anda aynı doğruluk değerlerini aldığı takdirde karşılıklı koşul önermesi doğru olacak. Diğer hallerde birisinin doğru, birinin yanlış olduğu hallerde ise yanlış değer alacaktır. Şimdi şöyle bir daha özetleyerek söylemek gerekirse. Bir önermenin doğruluk tablosunda yorumlanışında gördüğünüz gibi ancak iki tane doğru değer aldığını gördük. Birinci önerme, yani bir önerme ya doğrudur ya yanlıştır. Eğer onu değiliyle beraber alırsanız bu önerme P önermesi doğruyken değil Q önermesi yanlış olacak. P önermesi yanlışsa değil P önermesi ne olacaktır? Doğru olacaktır. P ve Q gibi iki önermeden oluşan iki bileşenli önermeler, bunu da söylediğimiz üzere dört tane kombinasyona sahip olarak doğruluk değerlerini ortaya koyacaktır. Yani dedik ya, birinci önerme doğruyken ikinci önerme doğru, birincisi doğruyken ikincisi yanlış, birinci yanlışken ikinci doğru ya da ikisi de yanlış olduğu koşuldan başka bir koşul yok. Lakin eğer 3 önerme söz konusu olduğunda durum değişecektir. Çünkü bu sefer kombinasyon sayısı 2 üzeri n formülüyle 2 burada doğruluk değeri olan doğru ve yanlışı, n ise 2'nin üzerindeki n ise önerme sayısını ifade ediyor. 2 üzeri n formülüyle bu sefer 3 önerme söz konusu olduğunda sizin de ekranda gördüğünüz gibi kombinasyon sayısı 8'e çıkacaktır. Doğal olarak bu eğer 2 üzeri 4 olduğu takdirde bu sefer 16 sayıya çıkacaktır. 16 satır, 16 farklı kombinasyon demektir ki iş giderek karışık hale gelecek demektir ama burada hemen şunu söyleyeyim. ÖSYM genelde sizi böyle bu türden böyle yoracak, bu kadar böyle yoğun ve uzun işlemler yaptırtacak türden sorular sormuyor. Yani genelde önünüze en çok müfredatta iki tane önermenin olduğu ya da en fazla P önermesinin yanında değil P önermesinin olduğu koşullarla, sorularla genelde sizi muhatap ederler.
Bakın şu doğruluk tablosu gözünüzün önünden hiç ayrılmasın. Çünkü buraya kadar söylemiş olduğumuz bütün önermelerle ilgili söylediğimiz doğruluk değerleriyle ilgili ve bundan sonra denetlemelere geçtiğimizde, yani tutarlılık, geçerlilik, birden fazla önermenin tutarlılığı, eşdeğerlilik ve çıkarımların geçerliliği olmak üzere yapacağımız 5 farklı işlemde kullanacağımız doğruluk değerleri işte burada tabloda gördüğünüz doğruluk değerleridir. Size tavsiyem bunu güzel bir A4 kağıdına düzgün bir biçimde yazarak tam böyle görebileceğiniz bir yere asmanızdır. Çünkü çözeceğiniz sorular esnasında bunlara tekrar yeniden dönüp bakma lüzumu hissedebilirsiniz. Genelde öğrencilere bu konuda bunu tavsiyeyle yazmalarını, hatta ben genelde sınıflarıma bunu böyle yazısı güzel bir olan öğrencime öyle güzelce yazdırarak önümüze böyle her an görebileceğimiz bir yere astırtırım. Evet, 2011 LYS'de çıkmış bir soru. Az önceki tablonun hareketle çıkmış bir soru. Zaten size genelde bu türden bir tablo okumasını yapmanızı isteyecekleri bir soru yönlendirebilirler ki önceki yıllarda buna benzer sorular çıktı. Ne soruyor? Yukarıdaki doğruluk tablosunun numaralandırılmış sütunların hangisi hatalıdır diyor. Şimdi tek tek bakalım isterseniz. Değil P önermesini vermiş. P önermesi nerede? Burada. P önermesi doğruyken değil P önermesi yanlış olacaktır. P önermesi tekrar doğruyken yine aynı şekilde yanlış olacaktır. P önermesi yanlışken değil P önermesi doğru olacaktır. P önermesi yanlışken değil P önermesi doğru olacaktır. Yani birinci sütundaki doğruluk değerleri doğru. İkinci satıra geçelim. İkinci sütuna. P ve Q önermesi. P ve Q. Yani defterini ve kitabını getir. Değil mi? Buydu hatırlayacağınız üzere. Doğruluk değerimiz eğer birinci önerme doğru, ikinci önerme doğruyken doğru olacaktı. Yani defterini de kitabını da getirdin. Çok güzel, aferin. O zaman ne oldu? Önermemiz doğru oldu. Defterini getirdin ama kitabını getirmedin. Olmaz. Kitabını getirmedin, defterini getirdin. Gene olmaz. İkisini getirmedin, gördüğün gibi yine olmadı. O zaman P ve Q önermesiyle ilgili bu ikinci sütundaki doğruluk değerleri de doğru. Üçüncü satıra bakalım. P veya Q. Bize arkadaşlar neyi soruyor? Hatalı olan sütunu soruyor. P veya Q. Bu sefer ne dedik? Defterini veya kitabını getir. Birinden birini getirmen yeterliydi. Değil mi? Bakıyorum. Doğru doğru. Yani defterini de kitabını da getirdin. Doğru. Defterini getirdin, kitabını getirmedin. Doğru. Çünkü birini getirmen yeterliydi. Kitabını getirmedin ama yine de defterini getirdin. Aferin sana. Yine doğru oldu. Ama ikisini getirmezsen olmaz. Üçüncü sütunumuz da doğru mu? Geriye kaldı iki seçenek.
Bunu ben böyle uzun uzun anlatıyorum ama siz bunları biraz daha böyle artık aşina oldukça çok kolay bir biçimde hiç vakit kaybetmeden hemen doğru yanlış seçeneği bulacaksınızdır. Şimdi P ise Q, yani dedik ya mahkemedeki deliller doğruysa hüküm de doğrudur. Doğru mu? Buranın doğru olması gerekiyordu ama bakıyorum yanlış. Galiba yanlış seçeneği bulduk. Zaten doğru seçenek D şıkkıydı. Son olarak bakacağımız soru, öğrencilerin ilk başta biraz ürktüğü ve anlamakta zorluk çektiği bir soru ama aslında çok basit bir soru. Şimdi diyor ki aşağıdaki önermelerden hangisi tüm yorumlamalarında yanlış değerini alır? Yanlış değerini alır. Yani şimdi bu önermelerin bakıyorum 5 tane önerme var. Ben şimdi bu önermelerin doğru da yanlış olduğunu, her koşulda yanlış olacağını nereden bilirim? Şimdi mesela şöyle söyleyeyim. P ve Q ancak ve ancak R. Şimdi ben bu önermelerin her koşulda yanlış olup olmayacağını baktığımda burada görmem çok olası değil. Ama yani daha doğrusu çok yoğun işlemden, uzun işte tek tek hepsini işlemlemem lazım ki bu çok zaman alıcı bir şey. Burada pratik bir çıkış yolu olmalı diye düşünmem lazım. Şimdi bakıyorum ben P'nin mesela P önermesinin doğru olduğunu biliyor muyum? Mesela P'nin doğru olduğu bir koşul var. Değil mi? Yanlış olduğu da bir koşul var. Aynı şekilde P'nin de doğru ve Q'nun da yanlış olduğu bir koşul var. Ben hangisini kullanacağım? Her koşulda yanlış değer aldığını bilmem için hangi koşulda bakacağımı bilmiyorum. Yani işin içinden çıkılmaz bir soru gibi gözüküyor. Bu hepsi için geçerli. Fakat aslında burada tuzak bir yer var aslında. Bunu hemen görmeniz lazım. Genelde bu türden sorularda hemen onu aramanız lazım. Bakın P önermesi, bakın P önermesi ve bakıyorum değil P'yi görüyorum yan yana. Ve aynı şekilde burada değil Q ile Q'yu görüyorum. Şimdi hatırlayın, en başa dönün. Dedik ki P önermesi bugün hava bulutludur dedikten sonra değil P önermesi neyi gösterir? Bugün hava bulutlu değildir'i gösterir. Ve ne dedik? Bu iki önermenin aynı anda doğru olma şansı yok. Mutlaka birinden biri, biri doğruysa diğeri otomatik olarak yanlış olacaktır. O zaman şunu çok net söyleyebilirim. P önermesi doğruysa değil P önermesi yanlış. P önermesi yanlışsa değil P önermesi %100 mutlak surette doğru olacaktır. O zaman ortada da veya olduğuna göre, bu önerme her koşulda doğru olacaktır. Doğru mu? Çünkü defterini veya kitabını getir dedim. Birinden birini getirmen yeterli. O zaman şu parantezin içerisi her koşulda doğrudur.
Değil mi? He. Devam edelim. İkinci satıra geçelim. İkinci önermeye daha sonra, ikinci ana ekleme, ana bileşene geçelim. Değil Q, Q. Ortada bu sefer ne var? V var. Eğer değil Q önermesi doğruysa Q önermesi yanlıştır. Mutlak surette. Aynı şey tersinden de bakıldığında doğrudur. Ve ben biliyorum ki V olduğunda eğer bir tanesi yanlışsa otomatik olarak o önerme yanlış olacaktır. Çünkü V eklemi yani tümel evetleme önermesinin doğruluğu her iki önermenin doğru olduğu koşula bağlıydı. O zaman şu parantez içi, şu parantez içi her koşulda yanlış olacaktır. Şimdi birleştirelim. Ana eklemimiz ne? İse. Birinci önerme doğru ki burası her koşulda doğruydu. Burası da her koşulda yanlış. Birinci önerme doğru, ikinci önerme yanlış olduğunda yanlış, diğer hallerde doğruydu. O zaman A seçeneği her koşulda yanlış olacaktır. Her koşulda. Çünkü koşul önermesinin yanlış olduğu tek bir koşul vardı. Her koşulda da o önerme yanlış olacaktır. Diğer önermelerde böylesi bir durum söz konusu değil. Mesela her ne kadar burada değil P veya P burayı her şekilde doğru yapsa da şurada aynı durum söz konusu değil. O yüzden bu önermenin de ne olduğunu söyleyebiliriz. Bu sorunun doğru seçeneğinin A olduğunu söyleyebiliriz. Evet arkadaşlar, bu dersimiz bu kadardı. Bir sonraki derste görüşmek üzere.